Teşriflerinizden dolayı sizlere de ayrıca teşekkür ediyorum. Değerli hemşehrilerim, beş yıldır görev yapıyoruz. Görevi yaparken kimseyi ayırmadan şeffaf bir şekilde e, idare etmeye çalıştık. Bugüne kadar bize oy vermeyenleri inciten tek bir e, açıklamamız olmadı. Zaman zaman siyasi parti liderleri de e, muhatap e, almak istedi ama biz söz vermiştik sadece görevimizle ilgili açıklamalar yapacağız diye ve bunu tuttuk. Yılda bir defa televizyona çıktık. Onda da yaptığımız hizmetleri anlattık. Ankara'nın sokaklarında bir tane benim fotoğrafımı görmediniz. Ee, korumayla, çakarlı araçlarla gezmediği bir adetimiz yok. Bir minibüs, bir şoför ve bir korumayla her yere sade bir şekilde gittik. Şunu hissettirmek istedik. Bizler seçilmiş insanlarız ama e, sizin iş yerinize, fabrikanıza aldığınız herhangi bir genel müdürden e, hiçbir farkımız yok. Onları niye kendinize yönetici atıyorsunuz? Şirketi idare etsin diye. Yanlış yaparsa da cezalandırıyorsunuz. Biz dolayısıyla Ankara halkına hükmetmek için değil, hizmet etmeye gelen, Ankara'daki herhangi bir il müdürü neyse aramızdaki farkın sadece ve sadece seçilmiş olmak e, olduğunu bilerek bu şekilde hizmet etmeye çalıştık. Değerli hemşehrilerim, ben e, izin verirseniz e, çok kısa bir şekilde bu beş yılda, çünkü bütün ihalelerimizi açık yaptık. Sayıştay raporlarını eleştirileriyle birlikte web sayfamızda yayınlıyoruz. Web sayfamıza, belediyenin web sayfasına girdiğiniz zaman kuruşuna kadar ne nereye ne harcadıklarımızı görüyorsunuz. Sunum yapıyoruz değil mi Volkan Bey? Evet, bir hemen hızlıca izin verirseniz mümkün olduğu kadar hızla beş yıldaki bütçe harcamalarımızı dair bazı faaliyetlerimizi kısa şekilde anlatmaya çalışacağım. Evet, bütçe gerçekleşmelerimiz gördüğünüz gibi iki milyar dolarlık bütçelerden bir nokta yüz kırk yediye iki bin yirmi üç sonu itibariyle bütçemiz e, oldukça azalmış durumda. Bunda e, ülkenin ekonomik durumuyla pandeminin de oldukça büyük etkisi var. Ayrıca bazı e, gelirlerimizin de özellikle belediye meclisinde kırpılması nedeniyle bütçemiz bu şekilde düştü. iki yüz yetmiş dokuz milyar lira kullanılmış bizden önceki dönemde, bizimki yüz yetmiş altı buçuk milyar lira. Yani dokuz milyar dolara yakın bizden önceki beş yılda e, bütçe vardı, bizimkinde altı milyar dolar.
Ayrıca iki bin yirmi iki yılı Kasım'ında bütçe hazırlanırken Sayın Cumhurbaşkanı E Y T'nin çıkmayacağını söylemişti. Biz de bütçeye para koymadık. Ayrıca altı Şubat'taki o acı depremi yaşadık. bir nokta dokuz milyar bugüne kadar E Y T'lere para ödemek zorunda kaldık. Bütçemizde olmayan ve altı yüz milyon lira da deprem harcaması oldu. ASKİ'deki durum da bu. YASKİ'de de e, yarıya yarıya gelirlerimiz düştü. Çünkü bunun da sebebini biraz sonra göreceksiniz. Burada suyu pahalı satmak suretiyle belediyenin diğer birimlerdeki e, projelerinde harcandı. İşte Anka Park dahil olmak üzere e, belediyenin fen işlerinde harcandı. Yani bunu ne fark eder diyebilirsiniz ama ASKİ bu aldığı parayı öncelikle kendi altyapılarında harcaması gerekirdi ki sel baskınları olmasın. Bizden önceki dönemde bir nokta altı dolardı iki bin on sekiz sonuna kadar. Ocak iki bin on dokuzda Sayın Mustafa Turan bunu bir, bir dolar seviyesine düşürmüştü. Şu andaki rakamımızı da sağda görüyorsunuz. Bunlar Ankara halkının içer, yüzde seksen ikisi, geçelim, on beş tona kadar kullanıyor. on beş tondan fazla kullananlar işte bahçe sulama vesaire gibi. Öğrenci evlerinde yüzde elli indirimimiz var. Sosyal yardım alan ve depremzedelere de on metrekübüne kadar bir, metresi bir lira. on lira ödüyorlar. Şimdi bu biraz önce söylediğim bütçe harcanırken iki bin on üç yılında Ankara'daki taşkın alanları bildirilmiş belediye. Bunları bir an evvel yapın, insan ölebilir, büyük facia olabilir diye ama hiçbirisi maalesef yapılmamış. Bu küçük bütçeye rağmen bunların devam edelim. Tamamlanan işler sol tarafta, e, o sürekli sel baskını olan Mamak Belediyesi'nin önü, oradaki dere boyu ve Sağduyu Caddesi, sık sık televizyonda gördüğümüz arabaların e, suyun içine gittiği yerlerin hemen hemen tamamını yaptık. Elektrokent var size yakın, e, orasını yaptık ve devam eden işler de sağ tarafta var. İçme suyu imalatlarımız bu şekilde, atık su, yağmur suyu imalatlarımız. Yani bunlar acilen yapılması gereken işler olduğu için görünmez deyip de ihmal edilen işler. Devam edelim. EGO'ya geldiğimiz zaman da EGO'da da bütçenin çok e, yarıya düştüğünü, yarının altına düştüğünü göreceksiniz. O iki bin on üç yılındaki rakam e, gayrimenkul satışı nedeniyle e, EGO'nun geliri o yılda artmış ama diğer yıllara baktığınız zaman yine bizim tarifelerimizin iki misli olduğu için böyle bir geliri var.
bir dolar iki bin on beş iki bin on yedi bilet ücretleri şu anda sıfır ellinin de altına düştü. Otobüs alınmamış bu kadar gelir elde edilmesine rağmen e, ve iki bin iki yüz otobüs varken e, önceki yıllarda bizim teslim aldığımızda e, bin beş yüz kırk yedi bin beş yüz kırka düşmüştü. Hiç otobüs almamışlar. Otobüslerimiz hala iki bin yedi, iki bin sekiz, iki bin dokuz model maalesef trafikte ve sürekli arıza yapıyor. Biz dört yüz tane otobüs aldık. Şimdi belediye olmazsa olmaz hizmeti toplu ulaşım ve sudur. E, bu da insanların hani elektriğe ödediği gibi, doğalgaza ödediği gibi kaçınamayacağı harcamalar. Önceki dönemde yüzde on beşe yakın asgari ücretinin aldığı maaşın içerisindeyken rakam şimdi yüzde sekize yani yüzde elliye yakın düşürülmüştür. Geri kalanı sübvanse ediyoruz. Ayrıca belediye meclisinde e, engellemelerden dolayı olan zararları da anlatacağım. beş nokta dokuz milyar eski dönemin bankalardaki faiz borcunun tamamını ödedik. Özellikle en son e, Sayın Gökçek döneminde Anka Parkı yaparken üç yüz milyon lira çekilmiş. üç yılı ödemesiz olarak çekilmiş. Hepiniz tüccar olduğunuz için bunun ne anlama geldiğini biliyorsunuz. Ödemesi bizim dönemde başladı ama hepsini bitirdik. Yine eskiden belediye meclisinin yetkisindedir on yıllığa verilen kiralar. Bunlar da şimdi artık belediye meclisine üç yıl olarak on yıla izin vermediler. Hafriyat alanlarındaki ücretleri kasıtlı düşük tuttular. Aykome cezalarını artırmak istiyoruz. Çünkü biz asfalt yaparken bütün kuruluşlara yazı yazıyoruz. Burada asfalt yapıyoruz, siz de altyapıyı yapın diye. Ancak Aykome'deki e, izinsiz kazı ücretlerinin düşük tutulması nedeniyle her taraf delik deşik ediyorlar. Yani biz gideriz izinsiz kazar cezasını öderiz diyorlar. Buradan da epey zararımız maalesef var. Bir de eski dönemden kalan beş nokta yetmiş beş milyar metro borcu, onu biraz sonra göreceksiniz. Devam edelim. Bu metro borcu dediğimiz olay bu. Sayın Mustafa Tuna Çayyolu metrosunu alırken sözleşme yapmış, bilet bedeli üzerinden borç ödenecekmiş. Ancak ben biz seçildikten bir ay geçmeden bir Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle bütçenin yüzde beşini kesmeye başladılar. Ve Çayyolu metrosunun bütün parasını bizden aldılar. Borcumuzu ödedik. iki nokta sekiz yüz yirmi dokuz milyar ama güncel fiyatı beş nokta yetmiş beş milyar lira e, bizden haksız bir şekilde para alındı. Taşınmaz satış gelirlerindeki durum da budur. Önceki dönem beş yılda satılanlarla bizim dönemde satılanlar burada. Aşağı yukarı beşte biri.
Yeşil alan olarak doksan dört ile iki bin on dokuz arası on üç nokta iki milyon metrekare yeşil alan kazandırılmış. Bizim dönemimizde on sekiz nokta bir milyon metrekare halkın kullanımına açıldı. Önümüzdeki dönemi de aşağı yukarı yedi buçuk sekiz milyon metrekare planlıyoruz. Onlardan bazılarını gösteriyoruz. Ya buralarda bazılarını mesela imar planı değiştirip konutu açılabilirdi. E, bu yolu tercih etmiyoruz. Çünkü e, park ve spor yapma hakkı artık bütün dünyada insan hakkı olarak değerlendiriliyor. Evinin en yakınında e, spor yapma ve yeşil, yeşil alan hakkı. Buralara günde e, binlerce insan hafta sonları gidiyor. Bunların hiçbirisinde ticari alan yok arkadaşlar bizim yaptığımız parklarda. Yani genellikle eski dönemde oralara birçok binalar yapılıyor, ticari işletmeler açılıyor ve birçok insan çoluğuyla çocuğuyla gezerken e, oradan alışveriş yapamadan dönüyor. Çocuklar tabii üzülüyor. Bizim açtığımız parklara kendiliğinden gelip kendi yiyeceklerini getirip serbest bir şekilde vakit geçiriyorlar. Burası da bin dört yüz dönüm, e, Kuzey Ankara'da bir şahıs kiralamıştı. Ondan biz devraldık. Vatandaşa açtık orayı da. Dijital hayvanat bahçesi yaptık. Vahşi hayvanların e, kafeste durmasını kimse istemiyor. Onun yerine dijital bir hayvanat bahçesi yaptık. Üç boyutlu. E, dünyada da örneği yok. E, onun, da, onun yanında da eski Atatürk Orman Çiftliği Köprüsü ile Yeni Mahalle Köprüsü arasında dokuz yüz kırk bir metrekare yer var. Orayı da aynı şekilde e, önümüzdeki sezona Evcil Hayvanlar Parkı ile beraber açıyoruz. Gördüğünüz gibi eski dönemler kadar kavşak, asfalt hepsini yaptık ama bunları biz belediyenin rutin hizmeti gör, gördüğümüz için hiçbirisine açılış yapmadık. Sadece e, trafiğe açılmıştır şeklinde pankart astık. Önümüzdeki dönemde projeleri hazır. Şöyle bir zorluğumuz var. Bazı yerler, şu Gimat Kavşağı'na falan e, ihale yaptık ama uygun fiyat verilmedi, iptal ettik. Onların hepsinin projesi hazır. Onları e, hemen yak-, ihaleye çıkıyoruz. Yazın inşallah okullar kapandığında başlayacak şekilde çıkıyoruz. Çıkıyoruz.
Geçelim buralar çocuklar bir daha. Evet. Şimdi sosyal belediyecilik konusuna geliyorum. Bu konuda Türkiye'de bir numarayız. Avrupa standartlarında bütçemizin yüzde on ikiye yakınını harcıyoruz. Çünkü baştan söz vermiştik. Avrupa'da biliyorsunuz işsizlik sigortası var. Bunu vermelerinin sebebi kendi ülkesinde yaşayan hiç kimsenin evinde açlıktan ölmesini istemiyorlar. Çocuğun eğitiminden kalmasını istemiyorlar. Dolayısıyla insanca yaşama, yaşayacak kadar rakamı mutlaka veriyorlar. İşsizlik sigortasının verilmesinin kapsamı budur. Biz de e, T C S'den girmek suretiyle Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'nın verdiği ölçülerin altında kalan herkese destek oluyoruz. Düzenli olarak yirmi yedi aydır birer kilo et yardımı yapıyoruz. Bunun da sebebi proteinsiz büyüyen çocukların gelişme güçlüğü çektiği, okulda öğrenme güçlüğü çektiği ve dolayısıyla ileride devlete daha fazla yük olduğu konusunda bilimsel raporlar var. Bunları da biz paket dağıtma işini bitirdik biliyorsunuz. Bu Gimat esnafıyla daha önce başkanım bilir çok konuştuk. Bunlar ihaleyle bir esnaftan alınıp paket paket dağıtılıyordu. Ben geldiğimde dağıtma masrafı on bir milyon liraydı bir önceki dönemin. Şu anda kartlarla isteyen istediği bakkaldan alıyor. Yani dört bin beş yüz mü ne kadar bakkal var, kasap var, manav var. Oralardan satın alabiliyorlar ve ailesinin kendi ihtiyacını alıyor. Dolayısıyla en azından sizlerin satış yaptıkları esnafların da ayakta kalmasını sağlıyoruz. iki yüz elli sekiz bin aileye, iki yüz bir bin aileye üç yıldır düzenli şekilde doğalgaz veriyoruz. Yani bunlarla ilgili bazı anlatacağım şeyler var ama vakit kaybetmek istemiyorum. Ne kadar doğru işi yaptığımızı bir tanesini anlatayım. Bu et yardımına ilk başladığımızda bir e, kadıncağız teşekkür şeyi yazmış mesajı. Üç aydır çocuğum anne köftesi istiyordu ve ben yapamıyordum diyor. Yani biz kendi sıcak yuvalarımızda insanlar nasıl yaşadığını maalesef göremiyoruz. Ancak bunları muhtarlar vasıtasıyla, komşuları vasıtasıyla e, şey yapıyoruz, ulaşabiliyoruz. Ama şu anda artık bu konular Ankara'da ortadan kalktı. yüz elli yedi bin küsur, yüz elli sekiz bin öğrenciye kırtasiye yardımı yapıyoruz. Onu da şöyle yapmıyoruz. Toptancı bir esnaftan alıp sırtına bilmem ne belediyesi diye yazıp o çocuğu diğerlerinin içerisinde hiç bu çantayı belediyeden almış dedirtmeden e, kartlarına para yüklüyoruz ama A V M'lerde ve zincir marketlerde geçmiyor. Zorunlu olarak kırtasiye esnafından alıyor. Onları ayarlayabiliyoruz kartlarda. Dolayısıyla kırtasiyeci esnafımız ayakta kalıyor. dört yüz on bin şu anda Ankara'daki öğrenci ilk defa bizim dönemimizde başlayan abonman kullanıyor. iki yüz yirmi liraya sınırsız biniş. Ee, on, yirmi bin yaklaşık aileye ekmek dağıtıyoruz günlük, seksen bin ekmek. Bu da hiçbir geliri olmayan aileler. Kriterimiz orada sıfır geliri baktığımız zaman e, sıfır gelir görünen aileler. Ve bu dönemde ilk defa başladı. otuz iki bin e, emeklimize destek oluyoruz. Malum yedi bin beş yüz lira, on bin lira alıyorlar. Eski dönemde, yani dün bizim rakibimiz demiş hani biz olmasaydık o maaşı da alamazdınız demiş ama iki bin ikide emekli maaşı asgari ücretin bir buçuk katı. Onu da hatırlatmadan olmaz. Dolayısıyla bir de bunlar prim ödediler otuz yıl. Yani o dediği primin karşılığını alıyor. Ulufe falan dağıtmıyoruz. Ve bu durumda olduğu için ben açıkçası altmış, yetmiş, seksen yaşına gelmiş emekliler ikinci bir iş yapamaz. Başkasından para isteyemez. Bunlar da T C'lerinden durumlarını görüyoruz. otuz bin, otuz iki bin kişiye düzenli olarak destek oluyoruz. Et desteği, doğalgaz ve bin lira nakit veriyoruz. Onu da inşallah doğalgaz desteği bu ay bitiyor. Onun yerine nakit vereceğiz. on dört bin öğrenciye kantin desteğimiz de şudur. Anaokulu gibi ilk dörde gidenler, e, giden çocuklara destek ailelerin çocuklarına e, bütün herkes teneffüste gidip kantinden alışveriş yaparken bu çocuklar alamıyordu. Onlara sadece gene kart üzerinden yardım yapmak suretiyle kantinlerle anlaştık. Günlük yirmi beş liralık oradan kantinden alışveriş yapabiliyorlar. Bu bir ara yurt sorunu olmuştu biliyorsunuz. Binlerce çocuk geldi ve yurt bulamadılar iki yıl önce. Bunları terminalde karşıladık ve yaklaşık on iki on üç bin öğrencinin bir yıl kaybetmeden okumalarını sağladık. Hepsini yurtlarımıza, gerekirse otel, pansiyon tutmak yoluyla yardımcı olduk. Diğer alttakiler zaten yapılan işler, bütün belediyelerimiz onu yapıyor. Yine bu sınava girenlerin ücretlerini ödüyoruz. Dar gelirli ailelerin, K P S S, L G S, üniversite sınavı hepsini. Ayrıca yüz on bin öğrencide sosyal yardım alanlarının şeyi var. Çocukları ortaokul ve lisede okuyanlar var. Onların ücretini kart veriyoruz. Ücretsiz gelip gidiyorlar. EGO'ya parasını Sosyal Hizmetler Dairesi ödüyor. Ayrıca karne hediyesi ve bayram harçlığı gibi o küçük çocukları sevindiren uygulamalarımız var. Tabii bir yandan bunu yaparken Ankara'da üretimi de artırmamız gerekiyor. Özellikle kırsal kalkınmada daire başkanımız son derece başarılı. Bütün Türkiye'ye örnek olan çalışmalar yaptı. Ve şu anda bütün Türkiye'de bizim yaptığımız çalışmalar uygulanıyor. Şu anda arasam neredesin diye sorsam bir köyde mutlaka köylüyü toplayıp onlara eğitim veriyordur. Böyle çalışkan, isteyerek yapan bir arkadaş ve e, Kırbis diye bir sistemde bütün çiftçilerin tarlasını izliyoruz ve kendisine tarlada varsa problem mesajla bildiriyoruz. Biraz önce gösterdiğimiz Bakap dediğimiz yerde yedi yüz dönüm, bin dönüm ek işler yapıp oradan silajlar e, üretip, hayvan yemi üretip bunları da dar gelirli ailelere aynı zamanda dağıtıyoruz. Metro hakkında bilgi vermek istiyorum. Biz e, hatlar belliydi Ulaştırma Bakanlığı'nca. Biz de buna uygun bir şekilde bu metroları yapacağımızı söz vermiştik. İş başına geldiğimizde hiçbirisinin projesinin olmadığı ortaya çıktı. Hatlar belli, proje yok. İstanbul'da en azından devam eden, projesi yapılmış e, metro hatları olmasına rağmen Ankara'da hiçbir tanesi yok. Dikime NATO yolu metrosunu bize verdiler. E, bu proje yapılırken yüzlerce sondaj yapılıyor yerin altına. Anketler yapılarak rota tespit ediliyor. Hepsini tamamladık. E, kredisini bulduk.
Havaalanı.
Yatırım programını da aldırdık. İhalesini Ocak ayında yaptık. Ancak dört yüz milyon euro civarında beklediğimiz üç aşağı beş yukarı teklif beklerken tam beş yüz seksen milyon lira teklif geldi ve bazı firmalar da teklif vermeden çıktılar. Yani ben artık kimseye isnat etmek istemiyorum ama tabii bu fiyatları e, halkın parasını veremeyiz diye iptal ettik. Mart sonunda daha fazla katılımcı e, girecek şekilde yeniden ihale ediyoruz NATO yolunu.
Havaalanı.
Efendim?
Havaalanı.
Onu anlatacağım abi. Şimdi Koru'dan Bağlıca'ya projesi bu ay bitiyor, geliyor. Keçiören'den Ovacık'a projesi bu ay bitiyor. Dikmen Kızılay'da bu ay bitiyor projeleri. En azından önümüzdeki döneme hazır olur ama kaynak bulunur, yapılır yapılmaz bilmiyorum. Aynı zamanda Bağlıca'dan da şeye bağlıyoruz. Eryaman'a hızlı tren istasyonundan da oraya bağlıyoruz. Bunların öbür en sondaki ihalesini yeni yaptık, proje ihalesini. Şimdi evet devam edelim. Şimdi havaalanı metro hakkında bilgi vermek istiyorum. Geldiğimizde projesini Ulaştırma Bakanlığı'nın yaptığı tek metro hattı burasıydı. iki bin yirmi ikiden beri yatırım programında ama bir türlü ihale yapmadılar. Biz de kendilerine yazı yazdık. Yani üç yılda, dört yılda metronun borcu ödenmez. Bunlar uzun vadeli, on on beş yıla yayılan projelerdir. Siz yapıp bizden bunun parasını keseceksiniz. Yarın yüzde beş yerine yüzde on beş de diyebilirsiniz. İzin verin biz bunu dış krediyle kendimiz yapalım. Madem projesi hazır, aynı zamanda Çuba, e, Akyurt'a ve e, fuar alanına gidecek şekilde projeyi düzenleyelim dedik ama sağ tarafta gördüğünüz yazıya bakarsanız hayır biz yapacağız dediler. Ancak bu yılki bütçeye sadece üç bin lira koydular.
Efendim burası da Ulus, bizim göz bebeğimiz. Ulus'u yeniden ayağa kaldırıyoruz. Kalenin tamamı bitti. Yani son etaptayız şu anda. Tamamı restore olmuş olacak. Ulus'ta bu gördüğünüz binaların içleri tamamen yenilendi. Anafartalar Çarşısı yenilendi. Ulus Hali yenilendi. Ulus Belediye Çarşısı yenilendi. Buraya Ego'yu taşıyoruz şimdi. Sağ taraftaki uzun yere de iki tane Teknokent, Bilkent ve Gazi Üniversitesi ile protokol yaptık. Bir katını da mesleğe yeni başlayan avukatlara tahsis ettik ki orada artık biraz oranın e, yapısı değişsin diye. Burası Roma Tiyatrosu, Bent Deresi'nin, bu bitirildi. Evet, bu Ulus Hali. Zaten şimdi Hacı Bayram yapılmıştı. Hala da yapılan yerler var. Karşıda kale tamamen aya- ayağa kaldırılıyor. Ulus'tan trafiğin yerin altına alınma projesini yaptık, kurula verdik. Yeniden yerin altında bir jeoradar incelemesi yapılsın dediler. Eğer o da önümüzdeki günlerde onaylanırsa önümüzdeki dönemde Ulus'u tamamen yerin altına alacağız inşallah trafiği. Buralar e, ana, ne ısıtması vardı, artık terk edilmiş görüntüydü Anafartalar Çarşısı. Buraların hepsini sıfırdan elden geçirdik. Bütün yurt dışına gittiğiniz zaman görmüşsünüzdür. Tarihi kent merkezler mutlaka korunur. Şimdi burada hem Hacı Bayram var ziyareti için, hem Roma dönemi var, hem kalede Osmanlı dönemi eserleri var. Dolayısıyla buralar binlerce turistin gezeceği alanlar olacak ve oradaki esnaf da ayrıca para kazanacak. Bu da e, kalenin altından çıktı, alt kısmından. Bu da Ulus'taki meydan, o binayı yıktık. Bir ay sonra bu görüntüyü alacak. Bitti buranın projesi. Yani yapımı da hemen hemen şeyleri bitti, en azından betonarmesi bitti. Şimdi peyzajına başlıyorlar. Altında e, iki yüz elliye yakın araçlık otopark yapıldı. Önümüzdeki ay bu şekilde açacağız. Tam bir meydan olacak. Trafiğin de yerin altına alındığını düşünürseniz e, Ulus'ta büyük bir kent meydanı e, yapmış olacağız. O egoyu taşıyacağımız binayı beş yıldızlı otel yapıyorduk biz. Şeyi de bulduk, yatırımcısını bulduk ama Kültür ve Turizm Bakanlığı onay vermediler. Kuruldan onu çıkaramadık. Eğer o ego binasını beş yıldızlı otel yapsaydık Ulus'un çehresi çok daha farklı olacaktı. Yabancı turistler de gelecekti. Var mı başka bir şey sardıralım?
Evet, Hıdırlık'ı göstereyim. Hıdırlık bu halde, bu hale geliyor. Burada da şöyle bir sorun yaşadık. Ağaçlarını aldık, aşağı yukarı elli milyon liralık ve şimdiye biraz sonra şu görüntüyü görmüş olacaktınız ama bir plan iptali geldi. Bir de yukarıda yüzüncü yıl Şükran Anıtı yapıp altına Cumhuriyet Müzesi yapacaktık. Ve orada bir sürü böyle sosyal alanlar olacak. Tam bir seyir alanı, gezinti alanı olacaktı. Hıdırlık Kale Hacı Bayram üçlüsü. Burada devamlı bir Hıdrellez ateşi yanacak. Ee, bu kurula girdiği zaman plan iptali gelmeden evvel Ankara Kalesi'ndeki bayrağı açmasın dediler. Biz bin yetmiş biri e, simgelemek için yetmiş bir metrelik bir kule düşünüyorduk şu şekilde. Ama Ankara Kalesi'ndeki bayrağı geçmesin dediler. Biz yedi metrelik çıkıyor o zaman, bir şey anlaşılmıyor. Oradaki kaledeki bayrağı yükseltiyoruz şimdi. Yapabildiğimiz kadar büyük yapıp oraya ortaya güzel bir eser çıkaracağız. Dolayısıyla Hıdırlık Tepe'de de o mezbelelik ortadan kalkıp tam böyle bir rekreasyon alanı olarak ortaya çıkacak. Hacı Bayram, Hıdırlık Kale üçlüsü, aşağıdaki Roma e, dönemi eserleri beraber Ulus'u inşallah tümüyle ayağa kaldıracağız. Ben böyle e, hızlı hızlı anlattım, yaptığımız işler daha çok, onu her yerde söylüyorum. Mansur Yavaş'ın ne yaptığı nokta com'da köylere kadar, verdiğimiz sandalye, masaya kadar yazılı, yaptığımız bütün harcamaları orada var. Sonuç itibariyle söyleyeceğimiz şudur. Sizlerin parasını e, israf etmeden harcamaya çalıştık. Zaman zaman şunlarla karşılaşıyorum. Böyle toplantılara gidiyorum, sohbet ederken ben belediyeden şu ihaleyi aldım, şu işi yapan, yapıyorum diyen e, iş adamlarıyla karşılaşıyorum ve çok memnun oluyorum. Çünkü biz ne kimseyle görüşüyoruz. Açık ihale olduğu zaman herkes hakkıyla giriyor ve alıyor. Kırımımız ve katılımcı sayımız da bu şekilde artıyor. Bu şekilde devam edeceğiz. Kimseyi ayırmadan içinizden birisi gibi sizlerin atadığı, maaşını ödediği bir görevli nasıl çalışırsa o şekilde çalışmaya devam edeceğiz. Ee, Ankara halkı takdir ederse inşallah bir beş yılda bu şekilde gidiyoruz ve bu şekilde davranarak da başkanım da o şekildedir. Örnek olmaya çalışıyoruz. Yani sizin seçtiğiniz idarecilerin başınıza size hükmeden, ben yaptım oldu diyen, sizin her şeyinize karışan birisi olması yerine tam tersine kent konseyiyle ortak akılla parayı, sizlerden aldığımız parayı sizlerin istediği doğrultuda harcayan bir yönetimin olması gerektiğini de insanlara anlatmaya çalışıyoruz ki bizden sonra gelenler de sizlerin parasını alıp har vurup harman savurmasın, kafaya koyduğunu yapmasın.
Başkanım. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Mustafa Bey'e.
Konuşmacılarımıza sözü bırakacağız. Ardından kıymetli belediye Başkanlarımıza merak ettiğiniz soruları yöneltmek için sizlere mikrofon uzatacağım. Bizimle paylaşıp sonrasında sorularınızı iletmenizi sizlerden isteyeceğim. Bu programın amacına uygun bir biçimde ve zamanı da verimli maraton halinde çalışıyor. Bu kısa hatırlatmanın ardından bugünün anlam ve önemine binaen açış konuşmaları Mete Çağlayan'a, Gimat Şirketler Topluluğu Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Ömer Seymen'e, Gimat Gross Yönetim